Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber okula gidiyorum. Makyaj yapıyorum. Kombinim böyle. Çok sevdim ben. Yarın da tulum giyeceğim. Ben ilk rümelle başlarım. Rümel olmazsa ben de olmam. Çok severim. Ben bunu özellikle çok severim. <laughs> Ben bu arada iki rümel sürerim normalde. Yanlış yaptım. Elime bulaştırdı. Ben iki rümel sürdüğüm için birini ondan sürüyorum, birini de bundan. Ben bunu çok severim. Şuramı bulaştırdım bu arada. Bu da şey ya, düz yapıyor. Öbürü karma karışık yapıyor. Birbirlerine. Bu da düz yapıyor. Hafif bir tane şey süreceğim buna. Özellikle bunu aldım. Çok güzel. Bir de şöyle alık şeyim var. Böyle şöyle ellerimizle dağıtalım. Ve bu kadar da herkesi seviyorum. Bye.